Enteresan bir rotasyon.
Ben buradan çıkıyorum.
Destination marked. Never mind.
Bunlar hangar içi mi yoksa hava mı?
Devam ediyor, devam ediyorlar.
Hava.
Çok yakın fight dönüyor. Ben de misiniz?
Abi ben orada değilim ama hemen geliyorum.
Geliyorum. 80.
Geliyorum ben.
Yatıyorum abi. Yattığım halde nasıl vurdu beni?
Burada armor var.
Incendiary out.
Furkan hepsi öldü değil mi?
Yani iki takım abi. Öldü iki takım. Başka var mı bilmiyorum.
Bana Furkan'ın sesi mi gelmiyor?
You're not dead yet.
Benim mi?
Başka insan takım yok. Benden bahsediyorum.
Tamam.
Tamam.
Sustaining fire.
Çok iyi.
Çok,
Geliyorum beyler.
çok iyi.
Çok iyisiniz beyler.
Direkt atıyorum loadout'u.
Furkan gel hemen loadout çekek.
AT mine set.
Atayım abi mermi. Sniper 40 tane attım.
Bir şey deneyeceğim.
Sniper alabilirim.
Tamam.
Buraya attım 60 tane.
Mid-cal rounds located.
Recon yapıyorlar trenle.
AR var mı beyler? Hiç ben de bana bir attım.
Copy. Moving to destination.
Self alalım. Armor alalım abi.
Ne yapalım?
Sen de ben UAV çekeyim.
Tren var abi.
Sen UAV çek, ben de Precision alayım madem.
Tamam abi.
Geç güncellendiği için anlayamıyorsun abi nerede olduğunu.
Evet, o çok sıkıntı.
Beyler kamyon var.
Shit. They're on me. Got one. No sweat.
Birini bitirdim, yatıyorum yere.
Bir UAV alıyorum abi hızlıca.
Şuradan bir selflensene herkes acaba? Ben buraya çıkıyorum.
Bir kişi basabilir mi UAV?
Böyle. Bastım. Ben bastım.
Hala yukarıda. Kapıyı kapattım.
Kapıyı kapat abi.
Birim zırhı kırıldı ama.
Abi hemen üstte solda Umut abi.
Ben
Ya neden de kardeşim?
Ben daha var.
Abi paraşüt geldi abi çatında paraşüt. Yeni geldi.
Tamam. Shield basıyorum, basamadım.
Orada yatmadı benim adam ya.
Çok iyisin.
Nice nice nice.
Bana yine bu leş tabancayı ver.
Zere kırık.
Bayağı zor var.
Gözü kırık.
Beyler geliyorum oraya.
Ghostlanabiliriz beyler.
Disable oldu araç. Bir vuruşluk canı varmış lan.
Evet abi patlayıcı kullanıyoruz.
Enemy marked.
Ne lazım şimdi?
Ghost.
Tamam. UAV çekelim abi şuradan.
Ben lootuma indim abi.
Bende var abi.
Salladım parayı.
Araba işaretleyebilir misiniz? Gördüm.
Arabanın iki yükü var beyler.
Disable oldu. Kaya arkası. Vay.
Tamam.
Çok iyi.
Çok iyi. Diğerlerine odaklanalım abi.
Bunlar tek takım peki abi?
Nasıl yani?
Yani birden fazla takım var mı?
Now.
Burada olabilir.
Aynen gördüm.
About that.
Düşürdüm onu.
Bastım abi ona.
Onu da düşürdüm. Salladım Precision'ı.
Aynen.
Arkada var.
Aa, düşmedi lan. Basıyorum ben. Lootlarını alabilelim.
Ben
Abi biri vardı. Bu duvar arkası. Burada. En son.
Abi birisi daha var aynen. Evet.
Aa, M16 var.
Bitti. Bitti.
Saved your skin on that one.
abi.
Meçhul basmış.
Dokunun abi.
Tamam.
UAV'miz yoksa UAV alalım.
Yok.
Geliyorum abi. Ben Precision'ımı aldım. Devam ediyorum yoluma.
Bende UAV var bir tane.
Sat komandosu gibi. Vur çık, vur çık.
İnsan lan abi.
Ya bak bir tek sensiz benim. Furkan niye kıskanıyorsun beni kardeşim?
Tabii ki. Adam çıkıyor market.
Evet kaldırdılar adam kaldı.
Aynen öyle.
UAV bastım.
Tamam.
İkiler. Ghost olabilirler.
Setting rally point.
Bir paraşüt geliyor herhalde.
Biri çektim. Ghost var bu arada abi.
Vay.
Çok güzelsiniz ya.
Çok iyisin. Bir görsek adamları ya. Beyler önümüzde kulübe var bir. Hava mı bu?
Hava hava.
Hava.
Hava hava paraşüt.
Buradan paraşüt. Aynen.
Yeşil var. Evet.
Beyler bir para atar mısınız?
Ah.
Abi çakılıyor adam.
Bu evim var.
Karşı tarafın neresi?
Yedi bir tane de.
Mousepad yetmedi doğru.
Para mı istiyorsun? Salladım.
Yok abi aldım ben, hatta ben atayım buraya.
Tamam.
Oyunum var.
We got recon online.
Lazım satabilirim.
Kral tacı aldı o adam.
Target right here.
Beyler bunları tutak. Bunları tutak abi. Umut abinin çıktığı bina bir bitti.
Tamam.
Yok değil.
Umut abi. Çok iyi.
Devam o. Canı çok az. Abi onu bitirebilir misin hemen altında?
Self basıyordu, çektim.
Tamam abi.
Karşı solda.
Hop hop hop, bunlar ne?
Target right here.
Ay.
Haydi.
Bir tane düşürdüm.
Beyler bunun bir kişi var. Sonra yiyor.
Arkam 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 arkam.
Wipe.
Arkam beyler buradalar.
Arka nere abi?
Umut abideler.
Yukarı çıkmış.
Umut abi sertleri patlayabilir misin buraya? Çok iyi abi.
Abi canı yok onun. Armor kırık.
Shield bastım.
Adam indi.
Burada.
Çatıdaki down gitti abi.
Please disregard. No sweat.
Çok iyisin.
Evet.
Umut abi ne güzel pusmuşsun öyle ya.
Oğlum kendime stun attım.
Buraya böyle yapmış.
Kendime stun attım. Şeyi vuracaktım. Düşmedi değil mi kimse bizden?
Yok yok.
Abi sniper var.
Buradan bitti abi.
O wipe tamam.
Hadi.
Oy.
Tamam.
Çok iyi ya.
Tutarsan kaldırırız
Oğlum.
Basma kanka.
seni.
Basma kanka basma.
Ben tutuyorum.
Umut abinin arkasından bir koşturuyor.
Let's head for the safe zone.
Bitirecek ya. Bitirdim şimdi. Beyler kule var.
Öyle mi?
En kötü şey ya. Üf. Beyler atlıyoruz mecburi.
Ben şuraya atlayacağım.
Destination marked.
Aşağıda uçağın altındalar. Bu uçaktalar.
Setting rally point.
Umut abi yeşildeler.
Abi akşam bitiyor.
İki daha.
Kuleye dikkat. Kuleye dikkat.
Abi kule yok.
Sizi kesiyor.
Vay. Kule
Beyler kule
Kule
atlamak lazım.
kesiyor.
bana sıkıyor.
Düşürdüm kuleden birini.
Tamam abi.
Taking direct fire.
Beyler helikopter ne yapıyor?
Wipe oldu.
Çok iyisiniz be.
Beyler.
Kule ya da helikopter wipe oldu.
Kulenin içindeki.
Alt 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 alt.
Dağ.
Beyler armor var mı hiç?
Var attım.
Eyvallah.
Kulede hala var görüyor ama.
Kulenin burasında da var öyle.
İki kule var şu an.
Bir düşürdüm kuleden.
Çok iyi abi. Umut abi geçelim abi. Fırsat bu fırsat.
Tamam.
Yoksa safe gelince hayatta geçirmezler bunu. Bir tane öyle patlattım.
Abi precision sallıyorum oraya.
Reload'dayım.
Armor kırık kulenin.
Ben de birinin armorunu kırdım. Çok zarar gördü onlar ya.
Sola dikkat edin beyler. Şu eve gireceğim ben.
Atladı biri.
Atladım.
Beyler atladı birisi. Çok güzel yerden atladılar bu arada.
Tam bize doğru
Bu ev safe.
Oo, yeşil var lan.
yeşil mi?
Abi bu evde adam var. Bu evde adam var.
Bura dolu dolu dolu. Yardım lazım.
Geldik abi.
Down aldı biri.
Birinin zırhı kırık.
Abi 5 tane oynatmışlar, biri daha down.
Çıkmayın.
Bir daha down kalktı.
Sersemdiler.
Shield basıyorum.
Ben bitirdim. Her yer mayın evde. Dikkat edin.
Bir daha down beyler. Birisinin de armor'u kırdı.
Down'um var.
İki down'um var.
Beyler cluster geldi.
Çok iyisiniz.
UAV var burada.
Wipe mı?
Vay vay.
Wipe oldu bunlar.
Tamam abi, çok iyisiniz. Armor var mı peki orada?
Var.
Armor var var, her şey var.
Full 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 gel.
Tamam.
UAV bastım oğlum.
Munition yok mu abi?
Aa, gördüğünüz abi küçük kulübe.
Abi bu arada Airport geliyor abi. Airport tek iki kişi geliyor. Net atladılar onlar.
Ya M16 var abi o küçük samanlıkta.
Düşürdüm onu. Çektim.
Çok iyi abi.
Hadi lan oradan. Headshot'tı bu.
Aynen o headshot'tı. Adam munition varsa atsana.
Şurada beyler. Ok atsana bombalayıcı.
Atıyorum onu.
Tamam, bitti onlar.
Munition var abi yerde. Alan geliyor.
Oynayalım beyler. Munition nerede?
Tamam gideriz.
Aldım.
Attım abi içeriye.
Onlar fightlıyor gibi.
Evet.
2 vs 1 vs 1.
Gördüğünüz zaman.
Sakin. Sakin.
Stun'lı. Ben de stun'lıyım.
Çok iyi win.
Easy.
Helal be.
Nice.
Video çıktı.
Drifting by, all the poems I wrote for you, they made me blind, they made me lie. Heard you in the rain, will you?